Beşiktaş'ın ismi nereden geliyor? Bu meydandaki topların burada ne işi var? Hiç düşündünüz mü? Bugün onları anlatacağım size. Hadi başlıyorum. Beşiktaş isminin çıkış noktası aslında arkamdaki anıt. Barbaros Hayrettin Paşa'nın anıtı bu. Kaptan Derya Barbaros donanmasını Beşiktaş tarafında demirlerken deniz tarafına 5 tane taş diktiriyor. Bu taşlar, bu 5 taş zamanla isim değişikliğine uğrayıp Beşiktaş haline geliyor. Peki bu anıt neden burada? Onun sebebi de tam karşısında. Belki çoğunuz bu Beşiktaş'tan geçerken fark etmemişsinizdir ama şu arka tarafta Barbaros Hayrettin Paşa'nın Mimar Sinan tarafından yapılan türbesi var. Bu türbe 1541 yılında buraya yapılıyor. Daha sonra karşımdaki anıt yine 1940'lı yıllarda yapılıyor. Anıtın önündeki bu meydanı size göstereyim. Burada kaykaycılar var. Burada çok güzel heyecanlı hareketler yapıyorlar. Kimisi kayıyor, kimisi kayanı çekiyor. Çeken de kayıyor zaten kaykayla. Barbaros Anıtı'nın arkasında Deniz Müzesi var. Çok zamandır da buraya gelmeyi düşünüyordum. Bu arkamdaki bina da yeni eski binaya ek yapıldı. Şimdi bir içine girip bakalım. Bu Deniz Müzesi burada ilk 1897'de kurulmuş. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında buradaki eserler burada kaybolmasın diye Anadolu'ya nakledilmiş. Savaş bittikten sonra 1945'li yıllarda yan taraftaki eski binada ilk müze kuruluyor.
Bunlar saltanat kayıkları. Saltanat kayıkları padişahın saraydan Beşiktaş tarafına veya başka Sütlüce tarafına geçişi için kullanılırmış. Kayığın arka tarafındaki bu mekanda da padişah oturuyormuş. Padişahın dairesi burası. Yeni yapılan bölümde daha çok saltanat kayıklarını gördük. Şimdi eski ana teşhir binasına doğru gidiyoruz. Deniz Müzesi'nde 2 saati tamamladım. İçeride bayağı bir eser var. Osmanlı donanmasına ait saltanat kayıkları var. Cumhuriyet dönemine ait eserler var. Bir Atatürk salonu var. Dalgıçlıkla ilgili eserler var. İskelenin hemen arkasında bu müze zaten. Girişi 10 lira. Bence 1-2 saatinizi geçerken buraya ayırmakta fayda var. Şimdi Beşiktaş Çarşı'ya doğru bir gidelim bakalım. Başka denizle ilgili ne görebiliriz? Beşiktaş'ın çarşısı bayağı hareketlidir. Arka tarafta, şu tarafta balıkçılar pazarı var. Şu arkamda da Kara Kartal'ın 100. yılı anısına yapılmış heykeli var. Şöyle göstereyim size. Biraz ışıkta kalıyor ama her gelen burada mutlaka bir fotoğraf çektirir. Denizden bu kadar bahsettik. Bir de Beşiktaş'ın balık pazarına girelim. Bu renkli balık pazarında bir tur atalım.
Bugün madem mevzu denizden devam etti hep, arkamdaki camiyi de o zaman size anlatayım. Mimar Sinan'ın Kaptan Derya Sinan Paşa için yaptırdığı cami bu. İskelenin hemen karşısında. Barbaros'un türbesinin de karşısında oluyor. Şöyle göstereyim. İşte türbenin hemen karşısında, yani iki kaptanı Derya'nın anıtı, camisi karşılıklı Beşiktaş'ta.